Türkiye'nin tek kadın kanalı Woman T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben İnci Yazgan. Astroloji köşesinde yine dop dolu konular ve birbirinden harika konuklarımızla programımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuzu önce söylemek istiyorum. Sevgililer Günü yaklaşırken biz de aşk konuşmak istedik. Ee, Sevgililer Günü'nde e, sevgilim hala yok diye sitem edenler varsa burçların aşk durumunu konuşacağız bugün. Kiminle mi? Konuğumu öncelikle takdim edeceğim sizlere. Konuğum öncelikle tescilli bir güzel, eski oyuncu, sunucu ve şimdi de çok başarılı bir astrolog. Kim olduğunu astroloji meraklıları mutlaka tahmin etmiştir. Hande Kazanova bizlerle. Hoş geldiniz Hande Hanım.
Hoş bulduk İnciciğim.
Nasılsınız?
Valla bomba gibiyim. Çünkü güzel bir ay.
Hı hı.
Ee, Şubat ayı içerisindeyiz. E, Sevgililer Günü yaklaşıyor. Şimdi herkes çok meraklı. Ne olacak, ne bitecek hayatımızda? Hani nasıl bir dönem bekliyor diye. O yüzden bu, bu aralar ben de kendimi iyi hissediyorum. Tam kova zamanında Şubat ayı zaten sevdiğim aylardan bir tanesi. Güzel yani.
Hı hı. Fark ettim e, bu arada enerjinizin güzelliğinden ama merak ediyorum, her zaman mı böylesiniz?
Her zaman böyle olmaya çalışıyorum. Çünkü e, ben hep şuna inanırım. Hepimiz birer enerji formuyuz. Formundayız daha doğrusu. E, o yüzden e, hatta çok eskiler şöyle bir laf söylerler. Kendini hangi rafa koyarsan seni o raftan alırlar. Benim annem hep bu konuyu bana söyler. O yüzden hep enerjimizi yukarıda tutmamız lazım hayatımız boyunca yaptığımız işlerde. Böyle tabii ki gün içerisinde benim de böyle çok düştüğüm zamanlar oluyor, enerjimi doğru kullanamadığım zamanlar oluyor ama hemen şey yapıyorum. Hadi Hande'cim hop hop bir değiş. Hemen bir enerjini toparla. Birazcık daha böyle istekli ol. Sen ne kadar istekli olursan, ne kadar istekli bir şekilde hayata adım atarsan hayat da sana aynı şekilde cevap verecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bence herkesin bunu yapması gerekiyor.
Çok güzel, gerçekten çok faydalı oluyor aslında ama bazen de enerjimizi gereksiz şeylerle düşürüp bütün günümüzü o şekilde geçiriyoruz. Ne yazık ki kötü bir durum. Keşke herkes böyle olabilse sizin gibi.
Evet, doğru. Aynen. Bazen seçimimiz olamıyor. Do- Çok doğru söylüyorsun ama onda da e, olması gerektiği kadar vermesini öğreneceğiz. Ben buna inanıyorum.
Hı hı. Peki şimdi gündemimiz tabii Sevgililer Günü'ne döndü, yaklaşıyor on dört Şubat. Bununla ilgili her zaman olur ya, bu senede yalnızım diye sitene, sitem eden burçlarımız vardır, işte ya da ilişkisi vardır, evlilik teklifi bekleyenler. Ee, biraz bugünün anlamına uygun, işte burçların belki birbiriyle uyumu, belki de on dört Şubat'ın onlara ne vaat ettiğini konuşalım sizinle dilerseniz.
Olur tabii ki. Şimdi on dört Şubat Sevgililer Günü, e, yani biz aslında mesela yorumları yaparken ayın açılarına ve ayın hangi burçta olduğuna çok önem veriyoruz. İşte yeni yılı karşılarken mesela bu yıl yeni yılda Ay Akrep Burcu'ndayken yeni yıla giriş yaptık. Bunun da bir anlamı var. Bunun ne olduğunu anlatıyoruz bütün herkese. O yüzden işte gelmeden önce şöyle dedim, bir on dört Şubat'ın haritasına bakalım.
Hı hı.
Hani on dört Şubat günü e, ay hangi burçta hareket ediyor, nasıl açıları var, hangi burçlar daha fazla ön planda olacaklar. E, benim gözüme çarpan ve dikkatimi çeken nokta Ay İkizler Burcu'ndayken on dört Şubat e, gününü yaşayacağız.
Hı hı.
Yani Ayın İkizler Burcu'nda olması şu anlama geliyor. Yani iletişim, bilgi alışverişi çok önemli olacak on dört Şubat'ta. O yüzden hava grupları çok olumlu bir şekilde etkileniyorlar. Yani İkizler Burcu, Terazi Burcu ve Kova burçları diğer burçlara göre bir tık daha şanslı olacaklar on dört Şubat Sevgililer Günü'nde.
Hı hı.
Ve tabii ki konu İkizler Burcu olunca aklımıza ne gelir? Kısa bilgi gelir, merak gelir, yakın çevre gelir. O yüzden yakın çevremizde olup bitenlere çok meraklı olacağız. Büyük planlardansa, uzak yerlere gitmektense daha böyle sevdiklerimizle, eşimizle, sevgilimizle yakın ve kısa vadeli planlara odaklanacağımız bir Sevgililer Günü bizi bekliyor olacak. Biraz ekonomik e, giriyoruz Sevgililer Günü'ne. Venüs-Satürn kavuşumu var birkaç gün sonra. O yüzden e, hani daha büyük büyük planlar değil ama daha böyle sevdiğimizde kısa kısa kendimizi keyifli tutacağımız planların devrede olacağını söyleyebilirim bu Sevgililer Günü'nde.
İkizler Burcu'nda olduğu için ay aslında ben de bir yandan merak ediyorum. Çok da e, sanırım romantik bir Sevgililer Günü bizi beklemiyor mu?
Evet, <laughs> çok güzel söyledin. Ee, şimdi hep bana ilişkilerde soruyorlar. Ben Türkiye'nin dört bir yanına e, işte söyleşilere gidiyorum. Çok da güzel feedbackler alıyoruz, geri dönüşler alıyoruz insanlardan.
Hı hı.
İşte bazıları diyor ki işte ama İkizler Burcu işte çok duygusal. Diyorum ki hani İkizler Burcu'nun duygusallıkla çok fazla bilgisi yok. Her bir burcun yönetici gezegeni var. O gezegene bakmamız lazım.
Hı hı.
O gezegenin bize vaat ettiği, üzerimizdeki etkilerine bakmamız gerekiyor. Şimdi İkizler Burcu deyince aklımıza Merkür geliyor yönetici gezegeni olarak. Merkür ne demek? Akıl demek, zihin demek, iletişim demek. Yani e, özel hayatımıza, duygusal konulara, işte sevgili durumlarına daha mantıkla baktığımız bir e, gün olacak Sevgililer Günü. E, daha paylaşımlarımızda mantığımızın ön plana çıktığı bir e, zaman dilimi olacak. Dediğin çok doğru o yüzden.
Hı hı.
Hani böyle kuşlar, çiçekler, böcekler, hayatım bir tanem seni çok seviyorumdan ziyade hadi gel İncicim, hadi gel Handecim, şuradan şuraya gidiyoruz. Oradan da biliyor musun bilmem nenin konseri varmış, ona da atlayalım. Oradan buraya zıplayalım. Yani böyle aktiviteli, organizasyona yönelik e, Sevgililer Günü daha etkili olacaktır.
Hı hı.
Eğer romantizm bekleyen birileri varsa şu an hepsinin tabii böyle aa diye yüzleri düşmüş olabilir, o ayrı.
Hı hı. Peki şimdi ister istemez özellikle belli yaşlarda gençler bunu daha çok yapıyorlar. İlişkilerinin gidişatını bir sevgililer gününe bağlama var. Romantik bir şey var mı? Teklif var mı? Nasıl ilerleyecek? Aşk beni bulacak mı? Böyle şeyler çok gündeme geliyor. Biz de biraz sokağın nabzını tutalım dedik. Genç arkadaşlarımıza soralım bakalım ilişkileriyle ilgili merak ettikleri şeyler var mı?
E, şimdi bir sorumuz var. Bakalım ilişkide e, genç arkadaşımız bize hemen sorusunu yöneltsin. Siz de e, cevaplarsanız seviniriz.
Tabii ki.
Sevgililere adanmış sabırsızlıkla beklenen gün yaklaşıyor. on dört Şubat'ta aşk hayatınıza dair burcunuzla alakalı merak ettikleriniz neler?
Çok fazla merak ettiğim şey var aslında. Ben Başak Burcu'yum. En çok şunu merak ediyorum. Erkek arkadaşım Yay Burcu. Aslında normalde uyumumuz iyi ama son zamanlarda çok tartışır olduk. Özellikle on dört Şubat'ta gezegenler, yıldızlar bizim burcumuzu, ilişkimizi nasıl etkileyecek? Ben bunu çok merak ediyorum.
Ay ne kadar güzel.
Evet, çok tatlı değil mi? <laughs>
Kesinlikle. Yani e, şimdi Başak Burcu'ysa eğer aslında e, bu Sevgililer Günü'nde daha fazla göz önünde olmak isteyecek. Mesela e, daha çok e, Yay burcu ikili ilişkiler ve özel hayatları ön planda olacak bu Sevgililer Günü'nde.
Hı hı. Hı hı.
Belki sevdiği insana bir sürpriz, bir e, etkinlik ya da bir eğlence hazırlayabilir.
Hı hı.
E, ama diğer taraftan göz önünde olmak isteyecek e, Başak Burçları. Şimdi bakalım uyumlarına bakalım. Şimdi Başak demek Merkür tarafından yönetilen bir burç. Ama Merkür'ün özelliklerini ikizler gibi göstermiyor Başak Burcu. Pratik çözüme yönelik bir burçtur Başak Burcu. O yüzden de eleştiri mekanizmasını çok kullanır. Sentezler, ayrıştırır, sorar, didikler, kolay kolay bırakmaz peşini bir takım konu ve olayların. Özel hayatında da böyledir. Şimdi Yay burcu Jüpiter yönetiminde keyifli burçlardan bir tanesi ama hep Yay burcunda şunu görüyoruz. Okun ucu ileriyi gösteriyor. Yani gitmediği yerde, yemediği yemekte, görmediği insanda, tanışmadığı kişide yayın gözü. O yüzden Yay burcu çok fazla kısıtlamalara gelemeyen bir burç. Ama Başak Burcu da yayın bu özelliklerine zaman zaman sinir olabilir. Çünkü biri toprak, biri ateş. Toprak ve ateş elementleri bir araya geldiğinde her zaman ne olur? Toprak ateşi söndürür. Yani burada bu ilişkide Başak Burcu kadını her zaman Yay burcu erkeğini kontrol etmeye çalışacak. Ya bak herkesin içerisinde çok abartıyorsun. Birazcık bu şeylerine birazcık ket vursan daha iyi olmaz mıydı diyecek.
Çünkü Yay biraz özgürlüğüne düşkün, daha eğlenceli, daha sosyal.
Aynen.
Başak da kontrolü e, elinde tutmak istiyor, değil mi?
Aynen.
Benim de anladığım kadarıyla <laughs> artık astrolojiden.
Aynen öyle. Yani bunu yapacak ve onu engellemeye çalışacak. Çok dışarıya gidiyorsun, çok arkadaşlarını yapıyorsun, benimle dolaş. Niye biz bunu yapmıyoruz diye ona devamlı bunu sorabilir, söyleyebilir. Bu etkiye dikkat etmeleri gerekiyor. Sonuçta Merkür ve Jüpiter ne kadar hani birbirlerinden farklı olsalar da birbirlerini besleyen iki gezegen. Olmaz diye bir şey yok.
Hı hı.
Bu Sevgililer Günü'nde umarım, çünkü değişken bir burçta olacağı için onları çok etkiliyor olacak.
Hı hı.
Göz önünde olacaklar ve belki de güzel bir teklif gelebilir karşı taraftan.
Ama ister istemez haritaları da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, ben mesela şimdi astrolojiyle ilgilendiğim kadarıyla Koç ve Aslan bana göre sanki birbiriyle pek anlaşamaz burçlar gibi geliyor ama mutlaka bu burçlara sahip birbiriyle çok iyi anlaşan e, kişiler vardır.
Kesinlikle. Çok.
Evlilikleri devam edenler vardır.
E, bence herhalde onların haritalarında mutlaka onları birbirine bağlayan, anlaşmasını sağlayan e, açılar vardır.
Kesinlikle. Mesela buradan bir bilgi verelim bununla alakalı olarak. Hepimizin birer haritası var. Parmak izi gibi. E, aynı gün, aynı saatte, farklı yerlerde doğan insanların yükselen burcu farklıdır. E, ve gerçekten senden bir tane daha yok, benden de bir tane daha yok. Biz özellikle haritalarda, e, ilişki uyumlarında e, güneşe, aya çok önem veriyoruz tabii ki. Yükselen burçlara da önem veriyoruz. Ama onun dışında Venüs ve Mars ikilisine de çok önem veririz. Çünkü Venüs kadını temsil ediyor, Mars erkeği temsil ediyor. Hatta bir aralar çok bestseller bir kitap vardı. Kadınlar Venüs, Erkekler Mars'tan diye.
Evet. Hı hı.
Aslında o kadar doğru bir şey ki. Mesela erkeğin haritasında Venüs aşık olacağı kadın tipini verir. Nasıl bir kadın istiyor? Bu kadının özellikleri neler? Güçlü bir Venüsü mü var? Açıları neler? Biz buna bakıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda kadın haritasında da Mars e, erkeğin kalitesini ve nasıl bir e, ilişki yaşayacakları konusunda bilgi veren gezegendir. O yüzden sadece burada biz çok düz burçlar üzerinden geçiyoruz. Hani bizi izleyenleri bunun da uyarısını yapalım.
Hı hı.
Hani çok kitabi bilgiden bahsediyoruz. Çok genel bir bilgiden bahsediyoruz ama tabii ki astrolojik haritalarına baktırdıklarında her şeyi çok daha ince ayarını görmüş olacaklar.
Hı hı. O zaman şimdi ben çok fazla merak ediyorum. Kendi burcumla ilgili de merak ediyorum. Şimdi bir sıradaki videomuzu izleyelim. O da benim burcumdan bir arkadaşımız. Hemen onun sorusuyla ben de cevap almış olayım. Gerçi o e, belki hayatının aşkını soruyor. Ben de e, Sevgililer Günü'nde nasıl bir gün geçireceğimi merak ediyorum. Dilerseniz onu izleyelim hemen.
Tabii ki.
Burcunuz nedir?
Akrep kadınıyım.
Peki aşk hayatınızda hangi burçla daha uyumlusunuz biliyor musunuz?
Ee, ne yazık ki bilmiyorum.
Hadi o zaman Hande Kazanova'ya bir soralım.
Hande Hanım, Akrep Burcu kadınıyım. Hangi burçlarla uyumluyum? Ve ayrıca on dört Şubat'ta beni neler bekliyor? Aşk kapımı çalacak mı? Öğrenebilir miyim lütfen?
<laughs> Ama çok tatlı sormuş. Ya tabii ki hani öyle bir her şey bir günde olmuyor. Yani şimdi on dört Şubat Sevgililer Günü'nde de çok büyük bir anlam yüklememek gerekiyor. Tabii ki genel anlamda bakmak lazım. Ama şunu söyleyebilirim. Akrepler için bu yıl e, geçen sene attıkları adımın karşılığını görecekleri bir yıl. Hem maddi yönden hem hayatın tadını tuzunu çıkarmak anlamında çok keyifli yıllardan bir tanesi. Eğer Ekim doğumlu bir akrep e, değillerse, çünkü Ekim doğumlu akreplerde özellikle Mart ayı itibariyle Uranüs'ün Boğa burcuna geçmesinden kaynaklı olarak ilişkilerde biraz daha tansiyonlu durumlar ön plana çıkabilir. Buna dikkat etmelerini tavsiye edeceğim ben bizi izleyenlerden. Ama genel anlamda bütün bir yıla bakacak olursak oldukça şanslı etkiler var. Tabii ki on dört Şubat'ı da söyleyeceğim. Hemen şuna bakayım. Ee, mesela Bu aralar ilişkilerde hem bu aralar hem de yıl boyunca birazcık daha fedakarlıkların yüksek olduğu bir döngü içerisinde bulunuyor sevgili akrepler. iki bin on iki yılından beri böyleler. Daha fazla sevdikleri insanlara anlam yüklüyor olabilirler. Hiç olmadık insanlara kapılıyor olabilirler. Birazcık daha gözlerini dört açmaları gereken ve gerçekçi kararlar almaları gereken bir dönem içerisinde olacaklar. Şunu söyleyebilirim. Mesela bu sene tutulmalar iki Temmuz'daki tutulma, on altı Temmuz'daki tutulma çevre alanlarını çok tetikliyor. Çevre alanları bize fırsatlar sunar. Yani yakın çevrelerinden, uzak çevrelerinden, eğitim alanlarından ya da gezecekleri, görecekleri yerlerden aşkı yakalama şansları çok yüksek olacak. Kaldı ki yirmi bir Ocak'taki tutulma zaten statü alanlarında, kariyer alanlarında ama burası aynı zamanda hani evliliği de tetikleyen bir alan. O yüzden bu önümüzdeki altı ay onlar için çok önemli olacak. Mayıs ayı da ikili ilişkilerin en tavan yaptığı ay diyebiliriz. Ama Sevgililer Günü'ne geldiğimizde daha tutkulu bir e, Sevgililer Günü geçirmek isteyebilirler. Çünkü onların sekizinci evine düşecek ay. O yüzden daha böyle sevdikleriyle ketum, biraz Akrep Burcu'nda bu var. Hı hı. Akrep Burcu mahremiyete önem veren bir burç. Hani gizli saklı hareket etmeyi sever. Önce bir bakar, bir kendini ölçer, durumları ölçer, ona göre hareket eder. O yüzden biraz bunu sevecek bu Sevgililer Günü'nde ve sevdiği insandan da güzel sürprizler bekleyecek sevgili akrepler. Tabii ki sevdiğiniz insanın, hoşlandığınız kişinin burcuna göre de nasıl bir e, Sevgililer Günü beklediğini ona göre söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama en azından bunu söyleyebilirim. Bu sene güzel.
Peki e, genel olarak şimdi on dört Şubat'ı ya da on dört Şubat'a yaklaşan dönemleri burç burç e, inceleyebilmek mümkün mü? Mesela işte örneğin Koç burçlarını e, on dört Şubat'ta ne bekliyor? Koçlar hangi burçlarla daha iyi uyum içindedir?
Olur tabii ki.
Hı hı.
E, şöyle söyleyebiliriz. Şimdi e, Koç burçlarının e, yakın çevre ve e, iletişim alanına düşecek e, ay. O yüzden iletişimi çok yüksek bir Sevgililer Günü geçirebilirler. Mesela İkizler Burcu aynı zamanda sosyal medya demek. Cep telefonları demek. Yani bu sosyal medyada bu sene özellikle on dört Şubat'ta çok fazla herkesin birbirine on dört Şubat mesajı gönderdiğini göreceğiz. Herkes belki de sevdiğiyle baş başa bir yemek geçirmek yerine ellerinde telefonlarla birbirlerinin resimleri üzerine yorum yapabilirler. Mesela koçlarda bunun çok etkili olduğunu görüyoruz ama yakın çevreleriyle daha fazla iletişim halinde olacaklar sevgili koçlar. Ee, kısa vadeli planlara odaklanacaklar ve tabii ki Koç burcu deyince aklımıza e, ateş elementi geliyor ve ateş elementinden diğer burçlarla çok daha iyi anlaştığını görüyoruz sevgili koçların. Az önce söylediğin örnek çok güzeldi. Mesela aslanlarla aslında anlaşamaz gibi görünür ama koç ve aslan ikilisi iyi bir ikilidir. Çünkü birinin yöneticisi Güneş, aslanın, diğerinin yöneticisi Mars. Güneş Mars'ı sever.
Ee, mesela Koç ve aslanların uzun vadelidir ilişkileri. Aynı zamanda yine bir koçu en iyi besleyen burçlardan bir tanesi Yay burcudur. Beraber çok güzel gezerler. Yay sportif bir burçtur. Sportif bir burç olduğu için de koçun o sporcu özelliğini çok güzel bir şekilde destekler. Ee, ama tabii ki her zaman olduğu gibi ateşin neye ihtiyacı vardır? Havaya ihtiyacı vardır.
Havayı.
Çünkü hava ateşi körükler.
Hı hı.
Ateş de havayı ısıtır. O yüzden Koç burçlarını yine İkizler burcuyla, Kova burçlarıyla çok iyi anlaştığını söyleyebiliriz. Tam zıt burcu olan tamamlayıcı burcu Terazi ile güzel bir bütünlük yakalarlar. Koçun teraziden e, diplomasiyi öğrenmesi gerekiyor. İdare mekanizmasını öğrenmesi gerekiyor. Terazinin ise koçtan ben demeyi, biraz bencil olmayı öğrenmesi gerekiyor. Astroloji dünyasında Koç ve Terazi ikilisi bu anlamda en beğendiğimiz ikililerden bir tanesi.
Hı hı.
Ama Koç hangi burçla yapamaz diye soracak olursan, mesela şu burçla zorlanır diyelim. Bunlar çünkü dediğim gibi yükseleni var, başka e, özellikleri de var. Koç en fazla akreplerle zorlanıyor. Yine Koç en fazla başaklarla zorlanıyor. Çünkü birbirlerini görmeyen bir enerji altındalar. Buna dikkat etsinler. Ee, işte çünkü Koç burcu ateşli, enerjik, hemen olsun ister. Akrep daha stratejik, daha derinden gitmeyi seven. Bu noktada birbirlerini zorlayabilirler. Ee, Başaksa çok eleştirir ve bir koç asla eleştiriye gelemez. O yüzden eğer bir koç sevgiliniz varsa, koçtan hoşlanıyorsanız çok fazla eleştirmeyeceksiniz. Hatta koçun e, buradan bir tüyo verebiliriz bütün herkese.
Hı hı.
Koç burcu hayır diyen bir burçtur. Önce her şey hayırla başlar Koç burcu. Hayır ama öyle değil. Hayır ama bilmem ne bilmem ne. Hayır ama bilmem ne. Bunu çok görüyoruz Koç burcunda. E, Koç burcunun bu hayır özelliğini ortadan kaldırabilmek için aslında onu birazcık pofpoflamak, birazcık daha yönetimin onda olduğunu hissettirmemiz gerekiyor. Yani duvar bu renk olacak dendiğinde koç böyle yapar. Hayır, o renk olmayacak, kırmızı olacak dediğinde şunu dememiz gerekiyor eğer eşimiz koçsa ya da sevdiğimiz insan. Hayatım, sen her şeyin iyisini bilirsin. Hani ben mavi rengini seçtim çünkü koltuklarla uyumlu, çocuklar için uygun ya da vesaire vesaire böyle sıralayıp ama yine de sana bırakıyorum. İstersen hani kırmızı da olur dediğiniz an itibaren koç sizin dediğinizi yapıyor.
Hı hı.
iki iki daha dört.
Hı hı.
Bu da buradan bir bilgi olarak hani onlara aktarmış olalım.
Hı hı. O zaman bir de boğaları öğrenelim. Boğalar on dört Şubat'ta nasıl bir sevgililer günü geçirecekler? Onun dışında ben mesela boğalarla ilgili e, akrebin karşıt burcu olduğunu biliyorum ve birbiriyle aslında hem uyumsuz hem de tutkulu bir aşk yaşayabilirler diye duymuştum. Ne kadar doğru?
Kesinlikle doğru. Zıt burçlar her zaman zıt dememek gerekiyor. Onlara ben tamamlayıcı burçlar diyorum. O burçların özelliği bizde yok anlamına geliyor. Ne yapacağız? O burçlarla daha fazla iletişim haline geçerek, illa ilişki olmasına gerek yok. Çevremizden annemiz, babamız, sevdiğimiz ya da eşimiz, dostumuzu o burçlardan e, alarak aslında kendimizi tamamlayabiliriz. Şimdi boğalar e, maddi konulara odaklı bir e, döngü içerisindeler. E, ama diğer taraftan aşk hayatlarına daha fazla önem vermek e, istiyorlar. Özellikle bu on dört Şubat'ta bu çok ön planda olacak. Bunu söyleyebilirim. E, yine boğalar tabii e, kendilerine güven, güven ihtiyacını e, yüksek olan burçlardan bir tanesi. Güveni almak istiyorlar kendilerine. O yüzden yine güvenlik e, teması çok yüksek olan burçlarla çok iyi anlaşıyorlar. Yani bir Başak da çok iyi anlaşıyor Boğa burcu. Aynı zamanda Oğlak burçlarıyla iyi bir ilişki içerisindeler. Ama diğer taraftan her zaman ne dedik? Toprağın neye ihtiyacı var? Suya ihtiyacı var. O yüzden yengeç burçlarıyla ve balık burçlarıyla diğer burçlara nazaran çok daha kuvvetli bir ilişki içerisinde bulunabilir, birbirlerini besleyebilirler. Gelelim tamamlayıcı burcuna, Akrep burcuna. Evet, akreple ne seninle ne sensiz bir ilişki devrede. Birbirlerini ilk gördüklerinde çok büyük bir çekim hissederler ama daha sonradan temel farklılıklardan kaynaklı olarak birbirlerini itme ihtimalleri de vardır. Bazı burçların tamamlayıcı burcu, burcu daha güzel ve yoğun bir ilişki verirken bazı burçların tamamlayıcı burcu belli bir süre sonrasında birbirlerini itebiliyorlar. Birbirlerini iten burçlardan bir tanesi e, Boğa ve Akrep. Venüs ve Mars karşı karşıya, kadın ve erkek. Ama eğer bunu dengeleyebilirlerse muhteşem bir ilişki çıkar ortaya.
Evet. O zaman kısa bir araya geçelim. İkizler Burcu'yla kısa bir aradan sonra devam edelim.